Sonunda geldi yeni map ya. Kaç saattir oynuyoruz?
Düzelttim. Şey diyordum.
Bak bu animasyon gözüküyor, ses yok.
Evet, Defender.
Chef, Sheft'ta en sağdan gidip hani böyle zipten falan geçiyorduk ya. Orasını
Ha?
Evet.
kapatmışlar bu arada. Duvar vardı orada. Ben bir keresinde sağdan gitmeyi denedim. Siz denediniz mi bilmiyorum.
Evet, orası değişik.
Her yer değişmiş ya.
O,
Defans diyoruz
orayı kapat.
Benim hoşuma gitti ya.
arkadaşlar.
Buranın defansı hiç güzel değil bu arada ya.
Oğlum hiçbir yerin defansı güzel değil zaten.
Oğlum ne ara oynadın ya?
Oğlum biz kaç saattir oynuyoruz? Sen daha yeni denk geldi bize. Sana denk geldi mi erkenden?
Bak biz dördüncü falan oynayışım bu haritayı.
Yuh, şansa bak. Araç var mı burada?
Harbiden yuh. Vardır abi, çok açık.
Tank var. <laughs> Tank var.
Ha.
Karşıda tank var.
Olmaması imkansız.
Nereden geliyor adamlar?
Karşıdan direkt her yerden. Karşı her yer.
Dümdüz koşuyorlar bak sağdan. <laughs>
E oğlum açık bayağı.
Allah!
Ne? Allah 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 Allah.
Arap ezildim.
Bani. Gördüm bu arada ya.
Aa, sniper.
Takla açtın. Araç var şurada bir yerde. Tank varmış. Adamlar şu işaretimden giriyorlar.
A'ya girmişler.
Ah Semih abi oyunda mısın? Hoş geldin abi.
Ah be.
Tipe bak.
Şu işaretimde adam var. Uluru.
Ulur. Lulu.
Ben bile 3 kez oynadım bu haritayı. Oğlum şey yok ki oyunda.
Ben bile derken.
Nedir onun adı? Şansa geliyor. Arka arkaya 15 kere Ascension geldi bize.
A gidiyor bu arada. Alo. Ses deneme 1 2.
Ulan bir A'da çatışıyoruz ama 500 metreden vurulduğumuz için.
Allah aşağısı kalabalık.
Thanks to you ne lan? <laughs> Hocam inşaat sıkıntılı.
İnşaat alanı.
Çok açı var ya tutmak için.
Bir adam daha var. Nerede o Adam?
Tank önümde bu arada. Yolda. Ya sniper yapma şunu, gözünü seveyim. Aa. Şeyin oradalar. Spot'u gördünüz mü? Bunny yanındaki sen misin? Beni takiple. Bak önümüz kalabalık. 6000 kişi var orada.
6000. Emin miyiz ondan?
Az kalsın kendi C4'ümü ölüyordum gene. Yapmadığım şey değil.
Aa, tank sıkıyor, tank sıkıyor.
Lan biri daha varmış. Öldü. Beacon var bayağı burada. 2-3 tane beacon var.
Kim sıktı lan bana?
Doğdu.
Gördüm hepsini.
Bir doğdu mu? Olmamış. Okay.
Kafa görüyorum orada.
Kafa görüyorum.
Ha şeyin Luna'nın kellesi <laughs> gözüktü. Bani sen mi vurdun onu?
Kan görüyorum hocam. Vahşet görüyorum.
Ha. <laughs>
Aa şu vince çıkılıyor mu? Kesin çıkılıyordur. İndi ya.
Araç geldi. Geri gidiyor.
Benim hiçbir şeyim kalmadı ya. Mermi, carçurt. Buradan bir şeyler alalım.
Oh.
Nereden öldün?
Sniper. Şurası. Ney? Base'imize gitmiş.
Kaldırabilir miyim seni?
Bu buraya bakıyor. 200 metre.
Adam işaretlediğin yerde mi?
Evet. Orada.
Bir şey diyeceğim.
O ne oğlum? Ora bizim base.
Bunlar oraya nasıl sızdı ya?
Araç araç araç.
Aa, araç. Kafamı ezdi abi.
Yapıştı.
Kafamı ezdi.
Ha, tamam.
Bana tam senlik hareket ya. <laughs>
Biliyorum. <laughs>
Kurbağa gibi zıplıyor ya. <laughs> Manyak.
A'yı alıyorlar galiba. Ah be.
A'yı alıyorlar evet.
Keşke dashleseydim ya. Niye öyle sığır gibi geçmeye çalıştım ki?
Kalk toparlan.
Şuradalar. Ya havada mı? <laughs> Biraz fazla uçtum galiba.
O sağ. Sağ 3 kişi.
Gideceğim oraya.
4 kişi, 4 kişi.
Medik gelir mi acaba ya bana?
Diğer taraftan da olan olmadı. Çar hepsi şeye bakıyor.
Öyle yapacağım, öyle yapacağım.
Medik. Medikler önümden geçiyor, kaldırmıyor abi zaten. Şu ana kadar sevdim bu map'i. Vallahi bilmiyorum. Güzel duruyor ya. Farklı açılar falan. Oo, kalabalığı gördünüz mü? Aa, kalkanlı karakteri vurdum ilk defa.
Aha. Açı buldum. Gelin lan buraya. Evet.
Alacaklar yalnız, bir şey yapmamız lazım.
Tamam,
Arkadan temizliyorum ben.
Yemedi.
Hoş olmadı ya.
Ah be.
Aa düştü lan biri. Kim düştü?
Evet önümde. Beni vuran düştü.
Nerede? Ha? <laughs>
Öldü. Beni vuran düştü ya.
Tüh la, C4'e kimse ölmedi. Adamı aradım bir saat.
Yalnız harita iyi de çok açık ya.
Ne diyorsunuz?
Ben şu ana kadar Knife Edge'den daha çok beğendim. Daha ilk objektif oynamama rağmen.
Ben de beğendim ama çok açık. Tam sniper yatağı.
Buranın saldırısı çok zevkli.
Aa, bu şey kötü. Araç geliyor, dikkat.
Şey olmuş ya, Ascension V2. Full açıklık. Dağda takılmaç.
Ne oluyor abi?
Ah be.
Banicim yavrum. Ölmüşsün.
Bayıldım.
Allah!
Evet. Çok açıklık ya.
Oğlum kafayı kaldıramıyorsun ki. Ayak sesi çok yakın. Nereden sıkıyor acaba? Hiçbir fikrim yok. Arkamızdan gelmiş adam. Holo'yu denesene, çok iyi. Termal mi? Çok kötü kanka ya. Benim midem bulandı onda.
Thermal nasıl sevdiniz ya harbiden?
Ben kullanamam onu.
Hani deneyeceğim ama.
Nereye gelme. Tank bakıyor. Tank bakıyor. Tank bakıyor. Tank bakıyor.
Ya geldim işte be adam be.
Ya
B nerede normalde?
Geldim işte dostum.
Köprünün altı mı?
öldün işte.
E seni kaldırsam ölmeyecektim. Geri giderken öldüm.
Adamlar B'ye baya yaklaşmış bu arada arkadaşlar.
Araçsız abi. Beacon atmıştır o.
Oo, şuradalar şuradalar.
Tank geliyor.
Gördüm.
Tank feci geliyor. Allah.
Hayır ya.
Şey çok burada ya. Dağlardan dolanma açısı çok. Her dağdan bir adam iniyor tepemize. Araç var yukarıda.
Bir tank, bir araç var.
Bende hiç C4 M4 hiçbir şey yok. Buranın mermi şeyi nerede?
Şurada.
Ben buraya geçeyim ya.
Aldım.
Peki abi. Şurada adam var.
O tepeyi ele geçirebilir miyiz?
Zor. Araç geliyor soldan.
Sol neresi acaba?
O tank patladı mı?
<laughs> Aa, yakına indi adam.
Bayrağın solundan işte ya.
Oraya yaklaşabiliyoruz değil mi biz? Harita dışı falan değil. Aynen. Abi şu dolphin dive yapanlar çok komik oluyor.
Ay aracın durduğu yere bak. Çok saçma. Abi.
İki tane adam var.
Adamlar araca yol yapmış bu arada.
Hedefi şaşırıyorum ya.
Pingimi görüyor musunuz?
Aa, Voleki yemeğe yedik, iyiydi. Benim kaç mermim var?
Yok.
2 şarjör mermim kalmış.
Pingimi de adam direkt tankla.
Mavi pink mi?
Evet.
Ha okey. Oraya gidiyorum.
Map'in en dışı ya.
Ya direkt HS mi yedim ya?
Ölmezsem eğer.
Tüh. İyi de tutuyordum orayı ama üzdü. Arkadaşlar sağdan geliyorlar. Şu an sizin bulunduğunuz yer sol. İyice sağdan düşünün, tamam mı? Sağdan geliyorlar.
Asıl soldan geliyorlar. İki tane tank var.
Tamam, sağdan da geliyorlar. Ben sağa bakayım o zaman.
Geldim yanına ama. Attım canını arka.
Allah, nereden öldün?
Tank, tank, tank.
Hayda tüh. Sen öldün mü?
Dedim ama öldüm.
Onu C4'lememiz lazım Mert. Hocam bir fare yuvasında neler veriyor? Bilginiz var mı? Fare yuvası mı? O ne ya?
O ne ya?
Fare yuvası ne ya?
Operation'la alakalıdır herhalde.
Operation modu mu? Abi Operation modunu ben hiç oynamadım. Hiç fikrim yok.
Operation'ı YouTube'a yazacaksınız ya. Bu kadar basit. Ya da Google'a yazın.
Ya fare yuvası yazınca çıkmaz muhtemelen. İngilizce alın oyunu da. Hani öyle yazın. Şunun üstünde adamlar var. M4 hala deliyor ya. Gördüğünüz gibi. Adam hala orada mıdır? Bu arada biz bayağı dezavantajlıyız burada. Çukurdayız yani.
Tabii canım.
Bana mı sapladı lan onu? Hadi be. Tam buraya gelirken fark ettim birini düşürdüğümü.
Araç mıymış o ya?
Tüh. Düşürdüm bu arada orada birini. Bu arada 20 shotgun kill'i demiştiniz değil mi siz bana? Ben ona bakmadım ama.
Öyle bir şey dediler evet.
Yani burada da zor ama en azından orada şeyde oynarım ya.
Alırsın be. İçeride oturacağım.
Orada içeride oynarım aşağıda.
Aynen üstte adamlar geziyor çünkü.
Bak eleman burada mesela. Ya ışıktan görmedim lan adamı. Ay yerini de biliyorum bir de. Işıktan vuramadım adamı salak gibi. Aa.
Oo köprü köprü köprü.
Ha,
Köprüden bayağı adam geliyor.
Abi adam yatıyor şurada ya.
ne kadar aptal bir hareket yaptım öyle ya chat. Kankacım neden? Neden yani? Neden ben? Az önceki salaklığın üstüne bunu yapmam beni iyice üzdü. Bu oyun sonrasında sadece yeni haritayı seçtiğim mod var. Yok kanka, o haritayı hiç beğenmedim ben ya. Labirent gibi orası. Çok kötü.
Girdi bayrağı bu arada soldan.
Ya oynamak lazım tabii birkaç kere ama.
Vallahi map'in dizaynı hoş olmuş ama sniper cenneti ya.
Abi vallahi delireceğim. Yine mi aynı eleman? Kafayı yiyeceğim ya. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Şu shotgun'ın ikinci mermiyi atarken hızlı tıklama olayını çok dikkat etmem lazım. O beni mahvediyor. Hadi ilkini ıskaladın ya. İkincisini de tutturacaksın. Şansın var. Yok ben burada oynamayayım shotgun ya. Sonra yaparım görevi. Boşu boşuna şeyimi bozdum. M4.
Oyna oyna burada yaparsın.
Hayır hayır, M4 ile akıyordum yani.
Burası daha iyi.
Boşu boşuna elimin ayarını bozuyorum şu anda.
Yeni bayrağı diyorum ya.
Aa yok. Başka yerde yap.
Yeni bayrak bina içi.
Uğraşamayacağım Mert. Kolum tutmuyor Mert. Önümdeki adam vuramıyorum.
Kolsuzsun yarım.
Volekli adamı vuramadım. Yeri belli olan adam vuramadım. Düşün.
Ya o olabilir canım, Allah Allah.
Yine ense köküne yiyorduk.
Volek diye vurmak zorunda değilsin.
Yine milli görevimizi yerine getirdik. Adam silaha fener takmış. Normalde ne alaka falan deriz. Bayağı ciddi ciddi gözümü aldı yani.
Onun efekti var ya.
Alıyor yani.
Blind effect diye bir şey var yani. Flashlight'ta.
Nice duvar hocam. Bura çok açık ya. C1 C2 dediğine göre son objektif herhalde artık.
Yok bir tane daha var.
Yo, iki tane daha var.
Gene dit dit olduk. Ne bu?
Onlar da şey. 2. D1'de 2.
Ha, Delta'dan mı var?
Aha.
İyiymiş.
Üstten görebiliyorum işte iki tane. Lan bu Didit artilleriymiş, şunu anladık artık.
Tam önümde adam var. Ya arkadaş kaç kişi vardı orada? Adam selektör attı. Şu şey ucuz xenon far taktıranlar var ya hani kör ediyor gece. 3 numara film var. Oradan bile şey yapıyor. Yarıyor geçiyor.
Araç geldi içeri.
Araç geçti ama smoke'tan göremiyorum ki.
İyi yediler aracı. <laughs>
Belki kankisi falan vardır. Atayım dedim. Yakın mı? Ayak sesi geldi.
Ya araba.
Oğlum adam dağın orada adam.
Şu yukarıdan geliyorlar. Yukarıdan gidiyorlar.
Lan oradan geçer miydi acaba mermi?
Birini vurdum oradan. Bu ne? O neydi lan? Patlayıcı.
C1'e girmişler.
C1 neresi? Ha önümüz.
Abi kaç kişi varsınız burada ya?
What?
4 kişi vurdum daha da var.
Oğlum, adam var zannet.
C2 gidiyor. C1 zaten gitmiş. GG.
Ya hayır ya. Luna'ya yeni gelen skin ne işe yarıyor? Luna'ya ne geldi be yeni? Ne geldi Luna'ya yeni?
Luna'ya gelmedi diye biliyorum ya ben. Claw gelecekti.
Rank nedir? Bilmiyorum kanka rank ya. Hiçbir fikrim yok. Ne geldi ya Luna'ya? 6'ya basınca. Ha kanka Luna'ya gelmedi ki o. Herkese geldi o.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Oğlum o adam topta lan. Hayda.
Abi vurdu beni de.
Adamlar burada. Burada. 6'ya basınca geleni mi diyorsun? Abi şey o. Kum torbası yapma geldi. Fortification.
Cover yapıyor, siper yapıyor.
Şöyle. Ha şunlardan falan yapıyorsun işte böyle. Ayak sesi geliyor oğlum artık ya. Şarjörüm bitti lan çocuğun. Niye vuramadı beni o? Ha. Hadi be. Nvidia Reflex bende hala kapalı ya. Bilmiyorum. Açsak mı, kapatsak mı? Kapalı, kapalı devam bende. Bir dakika lan. Ben şu önümdeki adamı mı vurdum yanlışlıkla?
Ya nerede?
Mermiye kafa attı adam. Puan yapamamışım ya hiç. 38 adam vurmuşum ama puan yok. Bir araç patlatmamız lazım bizim artık. Vakti geldi. Aynen. Hayatta kalırsam patlatırım. Kim bastı lan onu? Biri D-Wolf ultisi bastı ama. Beni tarayan eleman nerede acaba ya?
Abi
Dur bakayım.
Buydu herhalde. Hızlı gidiyordu. Gördüm bu arada birini daha. Şurada.
Ya ne vuruyor be?
Sniper attı. Buradan bir yerden sniper attı. Oo.
Araç C2'nin arkasında bu arada. Patlatacaksan.
Oğlum buralara falan geliniyormuş baksana. Muhtemelen beacon koydu bunlar. Bir anda... Aha.
Bu yeni karakterin arkasından vuramıyoruz değil mi?
Benden doğun, benden doğun.
Neye öldüm ya? Oha lan ne biçim vurdu M250. Yok oldum bildiğin. Gerçi 3 atıyor değil mi?
Benden doğun.
Sen hangisisin lan?
C1.
Medik misin sen, hangisisin?
Evet C1. Çabuk.
Doğdum. C1'e nereden giriliyor oğlum buradan?
Bir şekilde girdik işte ya. Artileri atmış.
Dit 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 dit.
Yerde adam yatıyor yine ama.
Ya bu şu ışıkçılar vallahi beni buldu ha. Hakikaten göremiyorum ha.
Yoruldum.
Fokus sürekli bizon oynuyor, o kadar iyi mi? Ya o şey NA'de adamlar zaten zar zor geri ateş ettiği için bizonla patır patır vuruyor.
O mermisi çok diyor oynuyor ya.
Mermisi çok diye oynuyor onu. Kötü silah değil yani, mermisi çok falan ama işte şey.
Victory.
Victory. İlk maçımızda.
Bu yeni karakterin arkasından vuramıyoruz değil mi?
Aa, Delta'yı göremedik ya.
Yani bacağından.
Acan yok lan, şey kalkanı küçücük.
Yok yok öyle değil.
Poposundan bile vurursun.
Sırtına yani. Ultisi açık değilken.
Sırtına vuramıyorsun, evet evet.
Sırtından.
Gıgı.